Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var. Bu konuğu siz tanımıyorsunuz büyük ihtimalle. Yani rica ettim, bana katılmasını istedim. Çünkü çok güzel bir şey bulmuş. Heyecanlı heyecanlı gel dedi. Bunu senin kanalına çekmemiz lazım dedi. Mükemmel bir şey buldum dedi. Konuk normalde çok hani konuk YouTuber'la takılmam ama kendisi de burada. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Oğlum Eray, nasıldı sınavlar?
Vallahi güzel geçti. Bitti sonunda.
Güzel mi? Ha buradalar.
Aha kardeşim buralarda değilmiş.
Buradalar, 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 buradalar.
Allah'ım yarabbim. Sıkıntı olmaz, W'm var.
Şimdi güzel, iyi.
Abi çok değişmiş oyun.
Ne göstereceğiz oğlum? Heyecanlı heyecanlı geldin bana yani. Nedir senin derdin?
Senin derdin ne? Bana söyle bakalım. Nedir senin derdin?
Kardeşim AP Twitch çok OP.
Çok OP. Normalin de üstünde OP diyorsun.
Evet. Şu an ben bunu support'ta da göstereceğim kanka.
Tamam.
Support'ta gördüm. Bunu mid'de oynayan birinden de izledim.
Bunu tapta da her yerde oynarsın şu an.
Her yerde oynarsın. O kadar OP ki sebebi de şu. Söyleyeyim mi şimdi? Sürprizi katsın mı?
Anlat kanka anlat, seni dinliyoruz.
<laughs> Evet, tamam.
Ben zaten biliyorum yani.
Pasifi yetenek gücünden güçlendiği için bu Twitch'in yeni eşya, bir dakika dur, isimleri hep karıştırıyor.
Gölge Alev.
Heh, gölge alev. Gölge alev eşyası değişmiş. %30'un altına inince mi ne galiba kritik vuruyor.
%35'in altına arkadaşlar Gölge Alev crit vuruyor. Yani siz pasifle yani oto tahsildar resmen bak yani ciddiyim, oto tahsildar resmen arkadaşlar.
Pasifi de etkiliyor. O da artmış kanka.
İnanılmaz fazla vuracak.
O da 5'ten 8'e çıkmış.
Evet yani neler neler.
Allah'ım.
Eray da döndü. Sınavlar bitti. İçerik bombardımanı başlıyor. Daha videonun başında hatırlatalım. Eray ne yapsınlar?
Abone olsunlar da benim.
Abone olup bir like atsınlar. Yayınlarda da bu arada tryhard bir şekilde Master'a kasmaya çalışacağız.
Aynen öyle.
Eray da var. Onu zaten size önceden söylemiştik. Hatırlıyorlardır belki. Sınavlar mınavlar bitti. Şu an kafa rahat. O içerik yakın zamanda hem TR hem West'te yapılabilir.
Aynen öyle.
Biz zaten görüşürüz. Bölümü unuttun oğlum, ne yapıyorsun?
Kanka biraz geri.
<laughs>
Ben Q yedikten sonra W bastım. Aa, o kule niye vurmadı? Troll. Neyse ilk kan yine bende.
Kanka
Ben bunu zorlayacağım. 2 yapabileceğim. Aha.
ben okeyim.
2 yapsana beni.
Yaptım.
Tamam çık kanka biraz. Ben vuruyorum. Helal be.
Of! <laughs> Oğlum Q açmadım biliyor musun?
Çok iyi. Hızlıca it.
Yük biriktireyim diye.
Çabuk it. Me. Gerçi ama çok kötü kaldık orada.
Nasıl iteceğim? İtemeyiz burayı. İtermişiz ya.
Büyü olunca 20 gold gelmesi de çok kötü bir şey ya.
Evet. Ama burayı itemeyeceğiz.
Ama neyse.
Ben gidiyorum artık. Bırak kan kötü kalsın. Toplarız bir daha ya. Yapacak bir şey yok.
Ama
Bence sal, sen de çok kaşınma derim ben. Nashor ilk item'ımız arkadaşlar, hemen başladık. Q'mu da açıyorum. Ve doldurulabilir pot alayım.
Bu arada üçüncü eşya
Leona'nın Flash Ignite yok.
şey al. Bu yeni eşyayı. Şu. Yıldırım masası bütün büyücünün ortak eşyası olmuş anladığım kadarıyla.
Tamam.
Büyük ihtimalle nerf gelecek buna ama şu an güçlüyken al.
Biz Luden de alabiliyoruz. Luden de alırız. İhtişamlı diye bir şey yok ki.
Luden'i ben alanları çok görmedim bu build'de ama alabilirsin evet.
Niye olmasın ki? Artık ihtişamlı diye bir şey yok. Base'den erken çıktım. Potun birini içeyim arkadaşlar.
Bu arada kanka şu eşya nasıl çalışır hiç görmedim ama diyor ki ultinle hasar vurduğunda diyor altına yakan bir şey bırakıyorsun.
Evet. Bak sana şöyle anlatıyorum. Onu alan bir Sylas vardı. Benim takımımda Evelynn vardı. Tamam mı? Evelynn'in ultisini çaldı. Ultisi geniş Evelynn'in biliyorsun. Tüm o alan yandı kanka.
Peki şimdi şöyle bir şey var. Sen ultini açınca ultinin hasar vurmak diyor ya.
Gank yiyoruz.
Tamam. Tamam. Benim flash'ım var. Stunladım bunu. Tamam öldü.
Kanka şu an damage'ım çok yok. Ama blok yiyor, blok yiyor. Blok yiyor.
Vur kanka evet.
Ya oğlum niye killimi çaldın?
Bende nasıl kaldı ki?
Sende kalmadı.
Farmlar çaldı bu arada.
Sen çaldın. O başka bir şey.
Hayır farmlar aldı.
<laughs>
<laughs> Ciddiyim farmlar aldı.
Oğlum dümdüz vurdun kanka, dümdüz.
Ne oldu biliyor musun? Ben adamı vurdum. Ama bak vurduktan sonra farmlar bitirdi anladın mı?
Anladım. Yani, anladım kanka.
Orada sen de bitirebilirdin de kötüsün.
Biliyorsun ki öyle çok az vurduğu için bu Twitch. Adam formunda abi, bak ne zamandır LoL oynamıyor. Sınavlar sınavlar. Görüyorsun yani Eray Eraylığını hala yapabiliyor. O killleri çalıyor bir şekilde.
Bu ne lan?
Ne?
Öncünün çantası diye bir şey gelmiş. Ne bu?
Kanko arkasına hız veren.
Ha bunu hatırladım. Evet bunu kesin alacağım. Doğru doğru bu şey. Sağlamlık karışımı gibi arkada bir iz bırakıyor değil mi bu?
Evet, evet.
Tamam tamam bu çok iyi bunu alacağım.
O harbiden güzel bir şey arkadaşlar. Yani hem Janna, biliyorsun Janna da yakınındaki arkadaşlarına hız veriyor.
Hı hı.
Hem sağlamlık karışımı gibi bir şey.
Bir de zırh veriyor kanka. Bak 40 zırh 200 can. %5 hareket hızı. Tam bir tank eşyası olmuş.
Evet.
Ben şu an
Leono'lar falan da tercih ediyor onu.
Allah. Biraz dur kardeşim ama sana atlayacak. Biliyor.
<laughs>
<laughs>
Ama LoL cidden keyifli bir oyun olmuş. Aşırı keyif alıyorum he. Hele böyle çılgın şeyler yapıyorken.
Ha Taliyah geliyor.
Kanka Leona'ya vuralım.
Tamam buna da alalım.
Helal lan, bunu çalamadın. Gördün mü o animasyonu denemeni bu arada?
Ama ben yani kusura bakma da Q'm zaten 200 vurmayacak herhalde.
Heh.
0 vurduğu için Q.
Anladım ya. O Q'yu o zaman en başta da mı atabildi? Geldim.
Gel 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 gel.
Kanka arındır yok. Vuruyor sana bu.
Evet, arındır bastıktan sonra.
Vuruyor sana bu.
E?
Bir tane daha vursun.
Yok.
Tamam. Aldım. <laughs> Seriye bağladı. Gizli gizli. Geliyor geliyor arkadaşlar. Daha durun.
Ben burada base'imi basarım. Hiçbir şey de olmaz.
Ben de burada base'ime basarım. Bana bir şey olur. Leona sal. Ya Leona.
Uğraş kardeşim onunla.
Kim geliyor? Akali Akali, ben gittim. Bay bay. Beni arıyor. İnşallah bulur arkadaşlar.
Bu arada Akali de çok güçlü olacak ha.
Akali evet. Akali cidden güçlü. Cidden güçlü.
Aa, Adro.
Evet.
Yine ilk seri maçımız.
Nasıl?
Rio dağıtmış yine. <laughs> Bütün takım bir kere ölmüş. Biz kill almasak durum 0'a 3.
Ha. Yani ona alıştık artık kanka. Hele biz seninle şimdi bu tryhard yayınlarda yapmaya başladığımızda başımıza neler gelecek çok iyi biliyorlar yani.
Her LoL'ün kuduracağız herhalde.
Bunu en son ne zaman yaptık seninle tryhard yayın, lig kasmalı? En az 2 yıl oldu bak, ben sana diyeyim.
Kanka ben geçen dönem, ay geçen dönem diyorum. Geçen sezon hiç kasmadım lig.
Evet.
Sadece video. Hani videolara geldim, video çektim, videolara konu oldum bu.
Ben de solo kastım zaten. Beraber seninle biz bayağıdır lig kasmadık bak.
Yani.
Ciddiyim, 1-2 yıl olmuştur.
Aha, aha.
Ben farmları saldım ha. Burada kill var. Kandırık birden MF'e saldım MF'e.
Aha, Viego da burada.
Kanka ben buna çalışıyorum full.
Tamam, birazcık geri dur.
Çok güzel stun.
Tamam, çıkacağım. Tam o ultisi varmış. Flash da attı.
Ben gideyim abi. Kalkayım.
Tamam, sen kaç kanka.
Yarın çocuğun okulu var. Biz kalkalım.
Bizim adam 6 mı değil mi? Aa, level ultisi de varmış ama ölmüş. Neyse, yapacak bir şey yok.
Enti atamamıştır. Stun falan yediyse. MF flash attı mı Eray?
Flash'ım var. Flash attı galiba. Flash olmaması lazım.
O.
Aha. Helal. Vur vur vur, kesersin. Ultisi yok onun. Öldü. Aa, altı.
Lağım kebaba.
<laughs>
İster misin? <laughs> Abi şuna bak. Ruh hastası sapık karakter. Farm almıyorum. Milleti kesiyorum kanka.
İki eşya acil olman lazım senin. Şu gölgeleri bitir.
Acil harbiden. Acil base atmam lazım.
Salacağım sana. Al şunu. Vur. Aa.
Alacağım da.
Üstüne atlarsa hiçbir şey yapamaz.
Aldım.
Tamam. Hadi git dön.
Hadi ben base'e. Ben base'e kaçar otto.
Şuradan bir pembeyi keseyim ben. Bir tek biz kastık kanka bak.
Kanka.
Sadece biz varız oyunda şu an. Kalabalık.
Kazanacağız ki. Rahat ol.
Ben zaten rahat.
Biz çok iyiyiz Eray. Kendine gel.
Bu build'i ben gösterdim kardeşim.
Biz doğuyuz dostum. Şimdi ben kanka attack speed alıp AP'yi mi çevireyim, dümdüz AP bot mu alayım sence?
Pembeyi koydu buraya.
Efendim?
Attack speed alıp sonra AP'ye mi çevireyim?
Attack speed, attack speed al.
Tamam.
Early'de attack speed daha iş yapıyor. Ama şimdi direkt gölgale ve rush. Rush kardeşim.
Tamam öyle yapacağım. Gölge Alev'e gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi farm'a bakmayın, oyun aksiyonlu. Yani inanın bu oyun çok da bir önemi yok. 6-0'ım.
Viego burada. Ejderi almasın. Alıyor. Aha.
Alamaz alamaz, geliyorum, alamaz. Hafif dayanman lazım ama. Oo. Güzel ward.
Ben base'e gideceğim direkt.
Sana yol göründü.
Aha. Yetmez şu an ya.
Kanka şunu da yese zehrini bir stack daha arttırsam.
Koş koş. Farmları kaçırma.
Geldim farm'a, büyü alalım. Oh, bana 75 geliyor biliyorsun değil mi?
İyi. O güzel.
Bana azalmış gold gelmiyor.
Ben az gelse de sıkıntı yok. Ya eskisine oranla daha çok.
Ama sen de mesela şampiyonlara vurup veya kuleye vurup çok gold kasıyorsun.
Evet işte eskisinden daha az bu arada. O yüzden yine Word.
Ne diyorsun?
Dalacağım. Tamam. Word ki. Kulelere vur, kuleye vur.
Gizli gizli.
Şu pembeyi ben bir keseyim.
Kanka kalayım mı lan? Ne diyorsun o işe?
Olabilir. Geliyorum ama aa.
Gördü.
Aha, ulti attı. Öl. Kes vur kardeşim.
Oğlum bende range var kanka. <laughs> Tabii ki kullanacağım. Hop.
Ben zırhını kırıyorum. Şu aa şey mid yok. Tamam geldi.
Var nasıl yok.
Şimdi geldi.
Allah Eray bak. Eray info. Ne yapacağız? Dur dur. Yeteneğim yok ki.
Yok amacım şey yapmam. Aha şimdi Viego mu geliyor? Niye ses attı bu kadar? Ben bir bakayım, bir arkadaşa bakayım.
Aa, çok şık diyorlar bize kanka.
Evet burada.
Oh. W3, W2, W1.
Tamam sıkıntı yok.
Ha. Base atayım. 9-0 olduk lan. Ne diyorsun Eray? <laughs> Bir naşorum var sadece.
Bitti maç.
Shadow Philly dur. TR'deyiz. Gölge, Alev.
Ne kadar param var?
Kanka bence iyi güçlendik.
Oh tamam. Çoğu bir şey.
Bence iyi güçlendik. Şu an sopa artı şey 90 AP aldım. Binaşor kadar daha AP aldım bak. Öyle düşün.
Aa, bu arada bir şey söyleyeceğim. Gölge Alevi okusana. Büyü hasarı ve gerçek hasar diyor bak.
Aa evet, gerçek hasar da crit vuruyormuş. Tamam.
Evet. Canı gerçek hasar.
Şimdi daha mantıklı oldu. Ben bunu bilmiyordum gerçek hasarın crit vurabileceğini. Eray'a demiştim hatta kanka saçmalama hani.
Evet.
Gerçek hasar vuruyor. Büyü hasarı vurmuyor ki Twitch demiştim. Meğer gerçek hasar da crit vuruyormuş. Hani biz bunu açıkçası bir acaba bir bug mıdır gider mi falan diye düşünüyorduk ama gerçek hasar diye kocaman yazmışlar.
Bence eşyadan o özelliği kaldırırlar.
Allah. Neyse bari buna vur. Boşa gitmesin. <laughs> Yani boşa gitmesin.
<laughs> Ya.
<laughs> Tank mank dinlemeyelim kardeşim.
Ruh hastaları geliyor. Dive mı?
Dur. W'm gelmesi lazım. Çok erken bas.
Benimki 10 saniye kanka, ben takılırım.
Aha benim item bitti. Ne alacağım ki şimdi? Ben bunları okumam lazım. Bir dakika biraz bekle kardeşim.
Aldım ilk vuruşu da zehri var. Kanka baksana damage'a. Oğlum sen dive'ı beklemiyor muydun? Eveli'nmiş o.
Tamam. Aldım. Güzel bir şey var burada.
Easy easy.
Tamam.
Vallahi destan yazdık. 11-0.
Oo.
Aa, ne oldu?
Support eşyanı okudum da bu aldığım çok iyiymiş lan. Bir rakibi yavaşlatmak ve hareketsiz bırakmak sana ve takım arkadaşına can veriyormuş. 120 can, bir de üstüne hareket hızı.
Tabii o item da güzeldir. O da çok güzeldir.
Yok, direkt bedava <laughs> kardeşim item.
Hayır yani bedava falan eşya işte sonuçta.
Gel bakayım. Ha bak Eveline'e can bas. Ha cooldown'u var ama olsun.
Ulan ben de infaz, adam da infaz resmen.
Oha! O neydi lan? Ha bu yıldırım asası mı vurdu öyle büyük alana?
Aha bak ne bitti.
Shadow Flame.
Shadow Flame bitti kanka. Artık bam bam bam. Bu arada bunu da söylüyorum kanka artık.
Hoş.
Başlıyorum. Arkadaşlar off-road videoları başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Alkış, Eray alkışla. Onlar da yakın zamanda gelecek. Siz çanman ne bulduysanız şimdiden fullleyin. Böyle hep görünmez mi olacağız? Ve bak minyona bile şey atıyor. Kritik true damage atıyor. Kanka bak kim var burada?
Vur ultine.
Of!
Kardeşim. Gerçek hasar vuracağım.
Kanka gerçek vuruyorum şu an.
Aa.
Oğlum minyonlara her şeye true damage atıyor. Canı %35'in az olan. Konuşamadım şu an. Türkçem kaydı. Ha bak true kesti. Onu da kesecek mi true? Galiba kesecek.
Ölebilir. Ya iki tane yükle keser mi bilmiyorum da saçma bence kesmek.
Bir daha yenilendi. Bir daha yenilendi. Yok.
Yok.
Kesemedi.
Daha item de yok kanka, abartmasın o kadar da değildir herhalde.
Evet. O kadar da güçlüyse harbiden ya. <laughs> 14-0 olmuşum oğlum.
Hız verdim kardeşim. Allah.
Oo, beklenmedik şeyler oluyor.
Aa beni yedi. Aa yo. Aa takım arkadaşım.
Oğlum Leona yedi. Kanka.
Ah be.
Zehir bitmesini bekliyorum. Girdim görünmeze. Tam yine yerine gelmiş.
Ultin gelsin.
Oğlum.
Oo, zonladık.
Allah, şimdi sana dönüşmesi sıkıntı.
Vallahi onu hemen halledin. Ay, Viego oldu gene. Çok güzel. Çok güzel geçtin oradan.
Evet.
Hadi. Hadi.
Allah.
Evelynn çok öpemedi bir ya. Ha gayret oğlum.
Hız verdim artık kesemiyorsun.
Abi tankları kanka AP'ler kesemiyor ya kolay kolay.
Sana yetenek hızı veriyor değil mi?
Evet, onlar yetenek hızı.
Ha bir de koşturuyor. Tamam. Göstermeyince
Sakin ol oğlum, sakin ol.
kardeşim öyle olmaz.
Nereye çok heyecanlandı bu durumda.
Buraya bak. Tamam sen çıkama bakayım.
Güzel. Kanka damage'ımı gördün. Kalkanı kırdın. <laughs> Ha, çok iyiydi bu arada.
Evet. Hız veriyorum sana.
Gördün mü?
Vur vur. Aa bak ölecek, Zehri ölecek. Bak ölecek o.
Ölecek mi?
Evet.
Hadi. Ya Talya. <laughs> Talya aldı skoru.
Çaldı.
Bitti bu arada Yıldırım Asam.
Tamam finito. Bir de Rabadon. Sana zahmet kardeşim.
Aynen öyle. Rabadon'dan sonra artık arkadaşlar bu ne biliyorsunuz mu? Bu tatlının üstündeki bir tane bir kiraz parçacığı. Yani yemeğin üstünde duran maydanoz tanesi. Anladınız mı bu artık? Bu son dokunuş. Artık böyle mükemmel bir bitiriş bu. Yani harikasın Rabadon. Ben Rabadon'u çok seviyorum. Çünkü kanka AP Kai'Sa çekmiştim daha yakın zamanda. Rabadon bitsin diye var ya oyunu satıyorduk az kalsın. Videoyu uzatmaya çalışıyorum. Tek atıyorum. FF atmasınlar diye arada hani bazı hamlelerde bulunuyorum. Abi bitmiyordu Rabadon. Ben de o gün Rabadon'a aşık oldum artık. Rabadon şapkası, Rabadon şapkası. Sürekli bu eşya.
Aha bota bak.
Geleceğim. Dedi. Geç almama gerek yoktu. Niye geldiysem.
Aynen. Kedi red'i veriyor.
E'ye basayım. Evelynn alacak şimdi. Sana da gelecek Red bak mesela. Mükemmel. Veya Leona'ya falan da gidecek ki onları kesince de bize Red geliyor.
Yok.
Nasıl?
Onların buff'ları sana gelmiyor.
Hayır, öldürünce geçmiyor mu?
Ulti atabilir. Geçmiyor, kalktı.
Vay arkadaş, ben onu şu an öğrendim.
Aha. O kalktı zaten, o yüzden böyle.
Gördüm.
Düşün bekle.
Ben onu şu an öğrendim.
Gelsin yaklaşsın buraya. Buraya çekeceğim. Ah be olmadı. Çok yaklaşmadı.
Hayalindeki şey olmadı. NT. Ben vururum buraya.
Ultim gelecek.
Kanka bu da bana vuruyor. Damage'a bakar mısın?
Evet. Çok güzel pozisyon için etti yani.
Vallahi Viego abi, bizimkiler nerede kanka?
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ulti flash'ı böyle sola doğru filan. Of. Ne vurdu lan? Tatlı
Biz ölünce vur tabi. Her şeyi aldılar ki. Leon ultisini yedik. Viego her şeyi bize attı. MF ulti açtı. Bizimkiler de orada olsa ne güzel savaş çıkacakmış orada.
Bu arada bu eşya benim favorim.
Hangisi? Öncü mü?
Şu yeni eşya. Koşturuyor ya baya.
E tabi.
Evet. Tamam sen kes kanka.
Ne?
<laughs>
Arkadaşlar MF vardı ya.
Kardeş. Nerede?
Gitti o. Arındırım yok.
Allah çok güzel.
Öldü ki Leon öldü. Bana ölecekti bu arada.
Vur kardeşim biraz.
Kanka bu Viego beni tekleyebiliyor ya. Çok çekiniyorum o yüzden.
Evet. Evet, ondan biraz uzak dursak yeter zaten.
Akali de aynı şekilde şu an 7-3 olmuş. Midi alalım aslında.
Şuradaki şeyde.
Niye almıyoruz ki?
Geliyorum. Beklesene orada beni. Şu çukura var ya, şu çukurdan gelecekler. Aha geliyor. Nereye kardeşim?
Nereye dayı? <laughs> Oğlum ciddiyim, tahsildarım var gibi hissediyorum kanka bu arada.
<laughs> Bir fark yok, öldü zaten. E at.
Öldü ki.
Öldü. Bak bırak.
Haberi gelecek az sonra kanka, bu ne oğlum? 4 tane vurdum bak. 4 tane düz vuruş yapmak yani. İnan ki çok kolay. Oo. Ha, Viego Evelynn olmuş.
Aha. Kim o?
Viego'ya. Kanka gitmeyelim.
Bitirmeyelim.
Bitirmeyelim. Rabadon bitti. Biraz daha eğlenelim.
Ne koştu diye başlatıyorum be beni. E atsana bari.
Attım.
Ölüyor.
Kanka şu an 200-200 turu damage yiyor. Yiyor.
Abi iki kere düz vurdun sadece E attım bu kadar.
Leon'un item'a bak. Ben şu an giremiyorum. Orası zehirli.
Bitecek bu arada. Eğer burayı kazanırsak biter.
O zaman ne yapalım? Oo.
Bitirme. Avla tek tek avla. Bak Viego'ya bak. Viego'ya bak. Yanıma gel.
Geliyorum.
Geri çıkalım ya. Bitirmeyelim.
Ben de aynı taraftayım.
Aha. Aslında var ya, flash tam ulti pozisyonu vardı ama. Neyse bitmesin. Tamam ölecek o, bırak.
Ya Taliyah da benim killleri alma konusunda senden sonra bir dünya markası.
Aa. Gel red'e.
Cidden arkadaşım mı kanka? Kayıp hocam falan mı bu Taliyah?
Yok.
Kanka biter. Yani hiçliği de alalım istiyorsan full build gösterelim.
Bir kill alayım bari lan. Çok canım çekti.
Tamam. Aa kes onu.
Kimseyi göremiyorum.
Ha, Demek öldü zaten.
Kanka çıkalım.
Bu ne oğlum?
Çıkalım. Çıkalım.
Gel gel orman çıktı, orman çıktı. Aa bak ya.
Abi ejderi çaldırdı Evelynn.
Bir de
Morde bitirmeye gitmiş.
ulan kasarı vur kardeşim.
Kanka bitirir o, buraya koş bir şey yapalım. Vallahi bitiriyor. Hayır.
Aha ultiyi aldı. Bitiriyor, vuruyor. Kesti vallahi bitirdi.
Hayır.
Rezalet mi orada?
<laughs>
<laughs>
Ulan biz bunun için mi uğraştık?
Yani o kadar ayarla ayarla.
Ama yine de güzeldi. Video çok güzeldi arkadaşlar. İçime sonuna kadar sindi. Ne kadar vurduk ona bakalım ama. Bu nasıl bir son? Kanka 45K demiş. GGVP eline sağlık.